Bugünkü konumuza devam ediyoruz. Üslü sayılarda bölme işlemine devam ediyoruz. Üslü sayılarda bölme çarpmada olduğu gibi yine neye bakacağız? Tabanlarına bakacağız, üstlerine bakacağız. Burada gördüğünüz gibi tabanları nedir? Eşittir. Tabanları eşitse ne yapacağız? Üstlerini çıkartacağız. O zaman ne yapacağız? 3 üzeri 7 eksi 2. O da ne yapar? 3 üzeri 5 yapar. Evet, bunda da aynı şeyi yapacağız. 2 üzeri eksi 3 eksi 4. İkisi de eksi olduğu için ne yapıyoruz? Üstlerini toplayıp eksi yazacağız. O da ne olur? 2 üzeri 7 olmuş olur. Bunun için de aynı şeyi yapacağız. 205 üzeri eksi 7 eksi eksi 9. Bakın burada iki tane eksi yan yana geldiği için ne yapıyor? Artıya dönüşüyor. O zaman ne olacak? 5 üzeri eksi 7 artı 9. 1 artı 1 eksi ise ne olur cevabımız? Çıkartırız. 5 üzeri 2 olur. Bu daha büyük olduğu için, daha fazla olduğu için, artı olduğu için artı 2 olmuş olur. Evet, diğer sorularımızı çözelim. Baktığımızda tabanları 11. O zaman üstlerini çıkaracağız. 11 üzeri 12 eksi 7. O da ne olur? 11 üzeri 5 olmuş olur. Bundan da aynı şeyi yapacağız. 7 üzeri 9 eksi 13. O da ne yapar? 7 üzeri eksi 4 olmuş olur. Bundan da aynı şeyi yapacağız. 6 üzeri eksi 4 eksi 12 eksi eksi 12. İki tane eksi yan yana gelmiş olur. Artıya dönüşür. 6 üzeri eksi 4 artı 12. O da ne yapar? 6 üzeri 8 olmuş olur. Evet, buna baktığımızda burada çarpma var. Önce bu çarpmayı yapacağız. Yani üstlerini toplayacağız. O da ne yapar? 3 üzeri 17. Alta geçtiğimizde 3 üzeri 4. O da 3 üzeri 17 eksi 4. O da ne yapar? 3 üzeri 13 olmuş olur. Evet, diğer iki sorumuzu da yapalım. 5 üzeri 12 eksi eksi 9. 2 eksi yan yana gelmiş, artıya dönüştü. O zaman 5 üzeri 21 olmuş olur. Evet, bunda da önce üsttekileri çarpma olduğu için çarpmayı yapalım. Altta da çarpma var. Çarpma yapalım. Tabanları aynı olduğu için üstlerini toplarız. 2 üzeri 21. Tabanları aynı olduğu için üstlerini toplarız. 2 üzeri 14. O zaman ne olur? 2 üzeri 21 eksi 14. O da ne yapar? 2 üzeri 7 olmuş olur cevabımız. Üslü sayılarda devam ediyoruz. Burada bakın üstleri, tabanları hiçbirinin aynı değil. Üstleri de aynı değil. Ama ne var? 9 var. 9 nedir? Matruşkayı düşünün. Matruşkada ne yapıyorduk? İçini açtığımızda küçük küçük şeyler çıkıyordu. O zaman 9'un içini açtığımızda 9 nedir? 3 üzeri 2 şeklinde yazılabilir. 27 nedir? 3 üzeri 3 şeklinde yazılabilir. Bunları yerine koyacağız. 3 üzeri 5 çarpı 9 yerine 3 üzeri 2 üzeri 4 bölü 27 yerine 3 üzeri 3 üzeri 3. Bunları düzenlediğimizde 3 üzeri 5 çarpı üstünün üstünde buradan çarpacağız. 3 üzeri 8 bölü 3 üzeri 3 kere 3 9.
Tabanları aynı olduğu için üstlerini toplayacağız yukarıda. 3 üzeri 13 bölü 3 üzeri 9. Tabanları aynı ise üstleri çıkartırız. 3 üzeri 13 eksi 9. O da ne yapar? 3 üzeri 4 olmuş olur cevabımız. Evet, sorularımıza devam edelim. Bakıyoruz 25 tabanları aynı değil. 25 nedir? 5 üzeri 2 şeklinde yazılır. Onun yerine 5 üzeri 2 yazacağız. 5 üzeri 12 bölü 5 üzeri 2 üzeri 4. Düzenlediğimizde 5 üzeri 12 bölü 5 üzeri 8 olur. O zaman 5 üzeri 12 eksi 8 ne yapar? 5 üzeri 4 yapmış olur. Bunda da aynı şeyleri yapacağız. 2 yerine ne kullan? 4 yerine 2 üzeri 2, 16 yerine 2 üzeri 4. O zaman 2 üzeri 8 çarpı 2 üzeri 2 üzeri 9 bölü 2 üzeri 4 üzeri 3. Bunu da düzenlediğimizde 2 üzeri 8 çarpı 2 üzeri 18 bölü 2 üzeri 12. Üstleri topladığımızda 2 üzeri 26 bölü 2 üzeri 2 üzeri 12. 26'dan 12'yi çıkarttığımızda 14 kalır. Cevabımız 2 üzeri 14 olmuş olur. 2 üzeri 14. Diğer sorumuzu çözelim. 3 yerine 3 üzeri 2, 7, 27 yerine 3 üzeri 3 olur. O zaman 3 üzeri 17 bölü 3 üzeri 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 3 üzeri 3. Düzenlediğimizde 3 üzeri 17 bölü 3 üzeri 12 çarptığımızda bunu çarptığımızda 3 üzeri 9 olur. O da eşittir 3 üzeri 17 bölü üst tabanlar aynıysa üstleri toplarız 3 üzeri 21. O da 3 üzeri 17 eksi 21 eşittir 3 üzeri eksi 4 olur. Evet, diğer bir sorumuz 2'lerden ve 8'lerden ve oluşuyor. 16'da var. 8 yerine 2 üzeri 2 pardon 2 üzeri 3 üzeri 9 çarpı 12 2 üzeri 12 bunun yerine pardon bunun yerine 2 üzeri 2 üzeri 5 çarpı bunun yerine 2 üzeri 4 üzeri 8. O da eşittir 2 üzeri 27 çarpı 2 üzeri 12 bölü 2 üzeri 10 çarpı 2 üzeri 32. Üstlerden çarpma var. Üstlerini toplarız. 2 üzeri ne yapar? 39 bölü altta da aynı şeyi yaptığımızda 2 üzeri 42. O da eşittir 2 üzeri 39 eksi 42. O da eşittir 2 üzeri eksi 3 olur. O da 1 bölü 8'e eşit olmuş olur.
Evet, üslü sayılarda devam ediyoruz. Şimdi baktığımızda burada sadece neylere eşit? Üstleri eşit bu sefer. O zaman tabanlarını bölebiliriz. O zaman bunları şöyle yazabiliriz. 6'yı 3'e 2'ye böl, 2'ye böl, 2 bölü 6'yı 3'e 2'ye böldüğümüzde 3, 4'ü 2'ye böldüğümüzde 2. Yani 10, 3 üzeri 10, 2 üzeri 10 çarpı. Bunun için de aynı şeyi yapabiliriz. 3'e 3'e bölebiliriz. Tabanları üstleri aynı olduğu için. O zaman 3'e böldüğümüzde 2 üzeri 12, 3'e böldüğümüzde 3 üzeri 12 olmuş olur. Bunları ne yapabiliriz? Düzenleyebiliriz. Bakın burada ne var? 3 var, 3 var. O zaman şuyla şunu da bölme yapabiliriz. Yani 3 üzeri 10 eksi 12 çarpı 2 için, ikiler için de aynı şeyi yapabiliriz. Buradaki ikiler için. O zaman ne olacak? 2 üzeri 12 eksi 10. Düzenlediğimizde 2 üzeri eksi 3 üzeri eksi 2 çarpı 2 üzeri 2. Bu nedir? 1 bölü 3'ün karesi, o da 9 yapar, çarpı bu da 4 yapar, o da 4 bölü 9 olmuş olur cevabımız. Evet, devam edelim sorularımıza. Bakıyoruz üstleri aynı, o zaman bunları bölebiliriz. 30'a böl, 30'a böl, 2 bölü 15 cevabımız. Baktığımızda ne tabanları ne de üstleri aynı. O zaman bakın 25 yerine ne yazabiliriz? 5 üzeri 2 üzeri 7 bölü 10 üzeri 14. Bunu işlediğimizde üstün üstü olduğu için 5 üzeri 14 bölü 10 üzeri 14. Bakın üstleri aynı. O zaman tabanlarını sadeleştirebiliriz. 5'e böl, 5'e böl, 1 bölü 2 üzeri 14 olmuş olur. Devam edelim. Bakın burada ikinci soruda üst tabanları üstleri aynı. O zaman tabanlarını sadeleştirebiliriz. 8'e böl, 8'e böl, 8'e böldüğümüzde 1, 8'e böldüğümüzde 5. O zaman 1 bölü 5 üzeri 12 şeklinde yazılır. Evet, bunu da bakalım. Şimdi baktığımızda tabanları aynı. Üstleri aynı. O zaman sadeleştirebiliriz. 3'e böl 3, 3'e böl 5, 5 üzeri 11, 3 üzeri 11 çarpı. Bunun için de aynı şeyi yapabiliriz. 2'ye bölebiliriz. 2'ye böl 5 üzeri 9, 2'ye böl 3 üzeri 9 olmuş olur. Şimdi burada bunu da düzenleyebiliriz. Bakın burada 3 var. Burada da 3 var. O zaman 3 üzeri 11 eksi 9 çarpı 5 üzeri, aynı şeyi 5'ler içinde yapalım. 5 üzeri 9 eksi 11. O da ne yapar? 3 üzeri 2, 5 üzeri eksi 2. Bu nedir? 9. Bu nedir? Ters çevirip 1 bölü 5, 1 bölü 5 yaptığımızda 25 olur. Yani burası 1 bölü 25, yani 9 bölü 25 olmuş olur cevabımız.